Aman dikkat! Farkında olmadan yaptığınız ve ilişkinizin sonunu getirebilecek 7 hatayı sizlerle paylaşacağız. İkili ilişkiler oldukça karmaşık. Her ne kadar çabalasanız da bazen farkında olmadan yaptığınız hatalar ilişkinizin sonunu getirebilir. Mutlu bir ilişkinin sırrı herkese göre başka. Ancak gerçek şu ki bir ilişkiyi yürütmek son derece zor. İnsanların %75'i yaşamları boyunca birden çok ayrılık yaşıyor. Şüphesiz ayrılık en kötü deneyimlerden biri. Bazen ayrılık kaçınılmaz olsa da bazen de farkında olmadan yapılan hatalar ilişkinizin sonunu getirebiliyor. İşte ilişkinizin bitmesine neden olabilecek 7 hata. 1 numara. Anı birlikte yaşamamak. Birlikte kaliteli zaman geçirmek bir ilişki için son derece önemli. Bunu yapan çiftler ilişkilerinde çok daha mutlular. Çünkü anı birlikte yaşamak, güzel şeyleri birlikte keşfetmek çiftleri birbirine yakınlaştırıyor. İletişim eksikliği ise ayrılığın en önemli nedenlerinden biri. Bütün gün aynı kanepede oturuyor olabilirsiniz. Ancak birlikte bir şeyler mi yapıyorsunuz? Yoksa farklı şeylerle mi meşgul oluyorsunuz? Birlikte kaliteli zaman geçirmek için ortak bir hobi edinebilirsiniz. Hatta bu yürüyüş bile olabilir. 2 numara. Partnerinizin gösterdiği çabayı önemsememek. Birlikte yaşayan partnerler genellikle birbirlerinin gösterdikleri çabaya alışırlar. Örneğin bir taraf tüm ev işlerini yapar ve takdir edilmez. Bu rutinin bir parçası olabilir ama bu partnerinizin takdir edilmemesi gerektiği anlamına gelmez. Yapılan bir araştırma, takdir görmediklerini hissetmeye başlayan kişilerin partnerlerinden ayrılma olasılıklarının çok daha yüksek olduğunu ortaya koydu. Aynısı aşık olduğunuz kişisel nitelikleri için de geçerlidir. Yani bizden tavsiye, güzellikleri, mizah anlayışları veya nezaketleri nedeniyle onlara hayran olmaya devam edin. Onları sürekli olarak takdir etmeyi ve sonuna kadar sevgi göstermeyi unutmayın. 3 numara. Bağlanmaktan kaçınmak. Bağlanma korkusu ilişkinizin bitmesine neden olabilir. Bağlanma korkunuz yüzünden hayatınızdaki kişiye güvenmezseniz ve daha da önemlisi insanların sizi daha iyi tanımaları için yeterince yaklaşmalarına izin vermezseniz ilişkiniz derinleşmez. Sonuç olarak da birbirinize yabancı kalırsınız. İlişki ilerleyebilecekken siz bu ihtimali yok edersiniz.
4 numara. Sınırlara saygı duymamak. Bir ilişkide iki kişi yerine biz kavramı ortaya çıkabilir. Ancak bu her şeyi birlikte yapmanız gerektiği anlamına gelmez. Evet, bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Ancak unutmamalısınız ki ikinizin de kişisel bir hayatı var. Bu kişisel sınırlara ise saygı duymanız gerekli. Müdahaleci olmamaya çalışın ve partnerinizin sınırlarına saygı gösterin. Ayrıca ihtiyaçları ya da istekleri sizinkilerle uyuşmuyorsa bu durumu sorun etmeyin. Farklı zevkleriniz olması son derece normal. 5 numara. Kendinize bakmamak. Partnerin kişiliğinden duyulan memnuniyetsizlik ayrılığın önemli bir nedenidir. Partnerinizin hangi kişiye aşık olduğunu aklınızda tutun. Çünkü yıllar geçtikçe kaçınılmaz olarak değişeceksiniz. Ancak bu bir ilişkiye başlar başlamaz kendinize bakmayı bırakmanız gerektiği anlamına gelmez. Spor salonuna gitmeye devam edin. Sağlıklı beslenin, kişisel gelişiminiz üzerinde çalışın ve aşkı bulmadan önce yaptığınız her şeyi yapın. 6 numara. Düşük özgüvene sahip olmak. Düşük özgüven bir ilişki için büyük bir tehdittir. Özgüveni düşük olan insanlar genellikle reddedilmekten korkarlar ve kendilerini korumak için ellerinden geleni yaparlar. Partnerleri için yeterince iyi olduklarına ve onları gerçekten sevebileceklerine inanmazlar. Bu nedenle ilişkinin yakında biteceğini düşünürler. Bu düşünce ise ilişkinin sonunu getirir. Çünkü kendilerini sürekli ayrılığa hazırlamaya çalıştıklarından ilişkilerini ve karşısındakinin eylemlerini sürekli sorgularlar. 7 numara. Sorunları konuşmamak ve tartışmalardan kaçınmak. Tartışmalardan kaçınmak aslında ilişkinizi mahvetmenizi engelliyor gibi görünebilir. Ancak bu doğru değil. Herhangi bir tartışmadan kaçınır ve sorunlar hakkında konuşmazsanız bu sorunlar birikip daha da büyük bir hal alabilir. Gerçek duygularınızı gizlememeli ve ihtiyaçlarınızı görmezden gelmemelisiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın.